Selam, hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Tekrar yepyeni bir açılım yapacağım sizler için ve bu açılımda da aklınızdaki kişi tam da şu anda size karşı hangi duyguda, hangi düşüncede bunu görmüş olacağız. İnşallah faydalı bir açılım olsun. Tabi abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Şimdiden de teşekkür ediyorum. İsterseniz hemen bir başlayalım. Ana odaklanıyoruz. Öncelikle aklınızdaki kişi şu anda hangi durumda Hangi duygu ve düşüncede bunu bir görelim. Hangi duygu ve düşüncede? Evet, şimdi bir mahkeme durumu varsa bu insanın arkadaşlar, bununla ilgili güzel bir sonuç almış gibi gözüküyor. Yani uzun süredir bekliyordum ama şu anda güzel bir sonuçla karşı karşıyayım ve bu durumdan memnunum bayağıdır bekliyordum ve bunu elde ettim diyor bir diğer şey bu kişinin eline bir fırsat geçmiş olabilir kendisinden yaşça büyük bir kadın tarafından bu tabii kişinin annesi olabilir etrafında tanıdığı biri olabilir iş arkadaşı olabilir sanki onunla bir potansiyel yakalamış ondan bir yardım görmüş ya da onun kendisi için bir yardım Yapabileceğini kendisine destek olacağını düşünüyor. Ya da diyor ki o benim için büyük bir fırsat aslında dediği bir durum söz konusu. Tam merkeze denge ve güneş kartlarını vermiş moral ve motivasyon olarak kendini iyi hissediyor. Belli bir dengeye gelmiş, huzurlu ve mutlu olduğundan bahsediyor. Tekrar bazı konular hakkında umutlanmaya başlamış arkadaşlar. Bunun dışında biraz ketum diyebilirim, biraz içe dönük diyebilirim. Maddi, manevi anlamda kendini saklayan biri. Bir takım durumları gözlemliyor, daha çok gözlem yapan pozisyonda. Yani çok böyle eylemsi bir yapısı yok, eylemsel bir yapısı yok, daha çok gözlemliyor. Daha çok duygusunu, düşüncesini, fikirlerini içinde tutan bir yapıda. E, ve e, iş ve kariyer anlamında e, bir yol ayrımına gelmiş olabilir, bir takım seçimler yapması gerekiyor olabilir. Ya da bir kısmı e, iş ve aşk arasında kalmış olabilir arkadaşlar. Yani önce e, maddi yatırma işimi, gücümü oturtmalıyım ki sonrasında ikili bir ilişkiye e, aslında karar verebilirim, karar kılabilirim e, dediği bir durum söz konusu. Tabii bir kısmı da bu ikisini e, dengelemeye çalışıyor olabilir ya da artık dengelemeliyim birinden birini seçmek zorunda değilim İkisiyle de birlikte olabilirim yani ikisini de yapabilirim şeklinde düşünüyor yani hem iş hayatım hem iş aşk hayatım bir arada olabilir şeklinde düşünüyor peki size karşı şu anda duygusu nedir Evet güçlü duyguları var arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Fakat e, bir şeylerin bittiğini söylüyor bir taraftan da. Ölüm kartıyla birlikte ya net bir bitiş gerçekleşmiş ya da bu kişi aslında eskisi gibi olamayız dediği bir durumda. Yani artık bir şeyler değişti. Evet. E, Kendimi ona ait hissediyorum. Onunla olduğumda çok mutluyum. Onunla yüz yüze geldiğimde bu bana motivasyon katan bir şey. Ve bir ruh işi gibi de düşünüyorum aslında. Onu diyor. Fakat e, dediğim gibi ya bitmiş ya ya da değişim ve dönüşüm geçirdiğini düşünüyor. Yani eskisi gibi olamayız ya da zaten eskisi gibi olmayalım. Bir şeyleri değiştirelim diyor. Duygular var mı var. Ee, ama bunu kendi içinde tutan bir yapıda arkadaşlar. Daha çok sizin tepkinizi merak ediyor gibi. Sizin duygularınızı merak ediyor ve kendi duygusunu bu manada içinde yaşayan biri. Bu duygunun ona güç verdiğinden bahsediyor ama bir o kadar da bunu içinde tuttuğu zaman aslında daha da güçleneceğini düşünen biri. Yani duygun var ama bunu ifade edersem zayıflık olarak algılanabilir. O yüzden de benim güçlü durmam gerekiyor diyor. Tabii bir diğer şey siz bu insana duygusallık vererek bu insanı güçlendirmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla da aslında benim duygularımı hissetmeme, duygularımı fark etmeme yol açan bir insan... E, bu manada e, beni güçlendiren biri de diyor olabilir sizin için. Bir diğer şey DNA kasıyla birlikte, kupasıyla birlikte arkadaşlar pek çok ilki sizinle yaşamış olabilir. E, aslar başlangıçları ifade ediyor. E, eğer bitmiş bir ilişkiyse ya da değişim ve dönüşüm sürecinden geçiyorsanız tekrar başlayabilir miyiz? Tekrar bir şeyler yoluna koyulabil koyulabilir mi e, motivasyonunda? E, bunun için çabalaması gerektiğini düşünüyor çabalanırsa karşılıklı emek verilirse yeni bir sürece girebiliriz şeklinde düşünüyor ancak bu kişinin öfkelendiği durumlar var arkadaşlar bu öfke durumu kendi içindeki beslediği duygulara karşı olabilir bir kısmı için bir kısmı için emek veremediyse bununla alakalı olabilir dolayısıyla burada bir öfke durumu da söz konusu ve çok dürtüsel bir şekilde çok hızlı bir şekilde ani ve beklenmedik bir adımla da size gelebilir arkadaşlar ee, ve e, duygu konusunda da dediğim gibi daha çok sizden bir takım adımlar bekliyor gibi gözüküyor ve sizden emin olduğunu söylüyor yani e, bana karşı duyguları olduğunu beni sevdiğini biliyorum şeklinde düşünüyor peki sizinle hangi konularda konuşmak istiyor arkadaşlar hangi konularda konuşmak istiyor bir bakalım Evet, bir adım atarsam bu adımın bizi tamamlanmaya götüreceğini biliyorum diyor arkadaşlar. Yani burada atacağı bir adımın, bir teklifin, bir barışma noktasının, bir ortak yol bulmanın sizi <laughs> güzel bir noktaya taşıyacağının farkında. Bir tamamlanma getireceğinin farkında arkadaşlar. Yani sanki böyle son bir adıma bakıyor. Dolayısıyla da burada birazcık iplerin kendi elinde olduğunu düşünen bir yapıda. Ee, ve bir diğer şey de şu tabii ki bir teklifle gelmek istiyor size bu da vardır burada tasım şövalyesinde bir hediyeyle gelmek bir teklifle gelmek e, ciddi ve somut bir adımla gelmek ve bunun bir tamamlanmaya evrilmesi vardır e, bunu düşünüyor arkadaşlar fakat bu konuyla alakalı motivasyon anlamında bir zorluk çekiyor ya düşündüklerini hayata geçiremiyor ya geçiremeyeceğini düşünüyor yani bir takım şeylerin de şu an kendi hayatı ve motivasyonu bakımından eksik olduğunu düşünüyor Yoğun bir isteksizlik durumu söz konusu <laughs> yani hayata dair genel bir isteksizlik durumu söz konusu. Dolayısıyla da bu isteksizlik ve motivasyonsuzluk, mutsuzluk hali, çöküş hali onun bir şeyleri sadece zihninde düşünmesine, eyleme geçirememesine sebebiyet veriyor olabilir. Ee, ve bir diğer şey de tabii ki iş ve kariyer anlamında, para anlamında bir dengeye gelme <laughs> durumu içinde <laughs> dengelenmek istiyor. Ya da zaten dengelenmeye çalıştığım bir süreçten geçiyorum. Diyebilir arkadaşlar. Ee, ve sizin duygularınızla başa çıkmakta zorlandığından bahsediyor arkadaşlar. Bu sizin duygularınız ki çok duygusal bir insansınız belli ki. Duyguları iyi ifade eden bir insansınız. Ee, bunlar bana fazla geliyor. Bunlarla ne yapacağımı bilemiyorum. Elim kolum bağlı dediği bir noktada. Fakat ne olursa olsun bir takım bağımlılıkları da var size karşı. Keza bunun dışında kendi günlük hayatında da bu insanın bağımlı olduğu durumlar, kişiler, ortamlar olabilir. Özellikle çevresel faktörleri burada verdi. Bağımlı olduğu ve dışına çıkamadığı koşullar söz konusu arkadaşlar. Bunları söylüyor. Peki şu anda sizi nasıl görüyor diye sormak istiyorum. Sizi nasıl görüyor? Dışarıdan sesler gelebilir arkadaşlar. Siz bana odaklanın. Sizi nasıl görüyor? Evet, bakın burada aynı şeyi söyledi. Aşırı duygusal bir insan olarak görüyor sizi arkadaşlar ve bu diyor benim hayatımda ilk kez rastladığım türden bir insan. Yani daha önce bu şekilde duygusallığını bu insana yansıt yansıtan biri olmamış olabilir. Bu şekilde bir duygusallık içinde büyümemiş olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu benim için bir başlangıçtı diyor. E, ve tabii ki bir başlangıç diyerek pek çok ilki de sizinle yaşamış olabilir arkadaşlar. E, ve tabii şunu da söylüyor olabilir. Yani onunla yaşadığım e, o ilkler, o güzellikler beni aşırı bir duygusallığa da sürüklüyor e, diyor olabilir. Ama ilk söylediğim çok daha e, aslında yakın e, geldi bana. Bir diğer şey sizi nasıl görüyor arkadaşlar? Sizin bazı konularda risk alabilen biri olduğunuzu düşünüyor. Zorlanmayan, risk alma konusunda gözü pek olan, cesur bir karakter olarak görüyor. Burada merkeze buluşmayı verdi. Bu buluşma esnasında bir takım duygusal gelgitler yaşamış olabilirsiniz. Bundan bahsetti. Ya da kendisi sizinle buluştuğunda sürekli bir duygusal gelgite maruz kalıyor olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla sizi bu tarz bir insan olarak algılıyor. Yani onun kafasını karıştıran, onu farklı duygulara sokan ve kendisi de bu şekilde olan <laughs> gelgitli biri olarak görüyor. Bir diğer şey arkadaşlar, yüz yüze görüştüğü bir insanı <laughs> temsil ediyorsunuz. Yüz yüze görüştüğüm bir insan ama bir taraftan da duygularında dalgalanmaya yol açan bir insan diyor. Tutkulu bir insan olarak görüyor sizi tutkularının peşinden giden. E, hakkaniyet ve eşitliğe önem veren belli bir konfor ve rahatlık içinde yaşayan e, ve aynı zamanda da kendi doğrularını kendi inançlarını sonuna kadar savunan biri olarak görüyor <laughs> peki o halde şunu soralım arkadaşlar bu ilişkiden beklentileri neler İlişkinizden beklentileri neler Evet çok fazla sorumluluk istemiyorum diyor. Bu sorumluluk bende kaosa sebep oluyor diyor. Dolayısıyla biraz daha rahat bir ilişki içinde olmak istiyorum diyor. Ki zaten özgürleşmeyi verdi arkadaşlar. Bu kişi için özgürlük önemli. Kaosun ve huzursuzluğun olduğu yerde olmak istemiyor. Bu şekilde olunca e, kaçıyor olabilir. Özellikle de gerçeklerden kaçan bir insan olabilir arkadaşlar. E, nasıl bir ilişki olsun istiyor? E, evet iletişime geçelim ama birbirimize yük yüklemeyelim birbirimizin üstüne yüklenmeyelim şeklinde düşünüyor ve aynı zamanda da bazı olayların realist bir şekilde mantıkla değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyor Çok fazla duygu etkisinde kalmadan gerçek gerçek olarak realist olarak değerlendirelim Ve bir diğer şey arkadaşlar bazı ayrıntılar ve detaylar bu insan için önemli özellikle sosyal çevre etkisini verdi yani sosyal çevrenin ilişkimize etkisi var ya da olabilir. Bunu göz ardı etmek istemiyorum. İlişkimizde bunlar da göz önünde bulundurulmalı diyor. Ve bir diğer şey de arkadaşlar bu kişi de konfor ve rahatlık arayışı içinde. Bu tabii ki sadece maddi olarak düşünmeyin. Burada söylediği gibi özgürlüğün kısıtlanmadığı, çok fazla sorumluluk verilmediği, huzursuz ve huzursuz edilmediği, kaosa sürüklenmediği bir ilişki. Ee, ve aynı zamanda da korunduğu kollandığı destek gördüğü bir ilişki içinde olmak istediğini söylüyor peki o halde bir bakalım bu insanın size e, adımları ne olabilir adımları Evet gizliden sizi takip edebilir arkadaşlar. Burada kılıç prensi ile birlikte yoğun bir toplama enerjisi var. Ee, bir kısmı bu şekilde sizin ruh halinizi anlamaya çalışabilir. Ki nasıl yaklaşayım, nasıl davranayım şeklinde. Ee, böyle bir durumu verdi. Ve bir diğer şey arkadaşlar. E, bu kişi her ne kadar bu ilişkiyi, sizi, duyguları sahiplense bile bunu kendi içine saklayabilir. Üzüntüsünü ee, sevgisini, aşkını aslında içinde yaşayan bir insan. Dolayısıyla da bu konuda böyle devam edecek, bunu söyleyebilirim. Ya da aldığı karar her neyse, bu kararı devam ettirme konusunda bir tutarlılık açığa çıkabilir. Ee, ve bir diğer şey de arkadaşlar, e, bir taraftan da aslında sizinle ilgili, neler yapacağını, neler yapabileceğini yani kısacası olasılıkları değerlendiren bir kafa yapısına geçebilir destek ve yardım yardımda bulunabilir size bunu istediğinizde talep ettiğinizde keza aynı şekilde kendisi de destek ve yardım talep edebilir biraz farklılık anlayışı olan biri ya da zaten gerçekten farklı bir insan olabilir biraz bu farklılık arayışına uygun duruşlar tutumlar fikirler ortaya koyabilir ee, ve bir diğer şey de şu biraz geride durarak gözlemleyerek güçlendiğini hissedecek bu insan ya da güçlenmek için gücünü tekrar otoritesini gücünü tekrar sağlayabilmek için bu tarz bir geride durma ve gözlemleme moduna geçebilir sizi. Ve tabii ki sizi çok öfkelendirdiyse çok gergin bir hale getirdiyse arkadaşlar biraz bu öfkenizin dinmesi için de bunu yapacak olabilir bir diğer şey iletişime geçebilir evet ama iletişimde önemli ayrıntılar ve detaylar ön planda olacak ve burada da bir dengeleme isteyecek aslında ya da bir dengelemeye gidecek İşte çok öfkeliyse biraz daha sakin olabilmek gibi yani burada da bir denge ön planda olacak ve arkadaşlar kılıç asıyla birlikte ve tabii ki tılsım yedisiyle birlikte bu kişi yeni bir sayfa açma niyetinde olabilir ve burada tekrar başlatalım, tekrar bir şeyler yapalım, tekrar bir emek devreye girsin şeklinde düşünecek olabilir. Evet, bu da bu şekildeydi. Peki sizin için mesajlar almak istiyorum. Bu ilişkiye dair neleri bilmeniz gerekiyor. Onu da şuradan alalım. Bu ilişkiye dair neleri bilmeniz gerekiyor. Evet. Bu insan ruh arkadaşlar. Çok net çıktı. <laughs> Çok net çıktı. Kupa altısı ile birlikte verdi. Ee, burada bir ruh işi bağlantısı var ve bu bir tamamlanmaya gidecek gibi gözüküyor. Tabi bu kimisi için evlilik olabilir. Kimisi için nişanlılık olabilir. Kimisi için sadece sana aydım senle olmak istiyorum. Başka hiç kimse gözümde yok şeklinde bir açıklama olabilir. İlişki formunuza göre değişecektir. Ee, dolayısıyla e, burada bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve sonunda bir tamamlanma var ve tam da umudunuzu kestiğiniz anda, motivasyonunuzun düştüğü anda, yaşama karşı, insan ilişkilerine karşı motivasyonunuzun düştüğü anda Joker kartıyla birlikte bakın tekrar bir sıfırlanma, tekrar bir heyecan, bir cesaret, bir istek, o çocuksu gücün açığa çıkması gibi bir durum ortaya çıkacak. Bir diğer şey arkadaşlar, bazı kalıplaşmış yargılarınızı kırmanız gerekiyor. Çok böyle takıntılı olduğunuz fikirler, geleneksel yargılar, ön yargılar gerek kendinizle ilgili gerekse karşınızdaki insanla ilgili bunları kırmanız gerekiyor çünkü bunlar sizi tutsak ediyor diyor kartlarımız ve duygularınızı da açığa vurmanız gerekiyor arkadaşlar duygulara ket çekmek yerine e, duygularla barışık hale gelmek bu duyguları tespit ederek e, bunları nasıl daha iyi bir hale getirebilirim şeklinde e, bir tutum içinde olmanız gerekiyor ve aynı zamanda da arkadaşlar üzerinizdeki karamsarlıkları ve net olmayan durumları ortadan kaldırarak motivasyonunuzu yükselterek daha tutkulu, daha arzulu yaptığınız her işe tutkunuzu, arzunuzu o güzel enerjinizi katarak ilerlemeniz gerekiyor. Hem günlük hayatınızda hem de, hem de ikili ilişkinizde bu şekilde davranmanız gerekiyor diyor kartlar peki meleklerden mesajlarımızı alalım şöyle 3 tane mesaj alacağım bakalım neleri duymamız gerekiyor şu anda evet dileğin oldu yüreğindeki gerçekleşti bunu bil bilgelik içindeki bilgeyi dinle o bilgelik sende var senin sessiz ve bilgi olan senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor ve yoluna çık Merak etme yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Evet. Mesajlarınız da bu yöndeydi arkadaşlar. Umarım hakkınızda her şeyin hayırlısı olur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.